İşleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bu tarz sorularda ortak parantez almışım yaparsanız çok kolay olur. Bakıyorum bu toplamda görüyorsunuz ki 7'nin karesi burada da var. Bunun içinde de var. 2 üssü 4 burada da var. 2 üssü 5'in içinde de 2 üssü 4 var. Ben gidiyorum o zaman 7'nin karesi çarpı 2'nin 4. kuvveti parantezini alıyorum. Parantezimizi açalım. Şurada 2'nin 1. kuvveti kalır. 2 yazıyorum artı. 7'nin karesi parantezinden şurada 7'nin 1. kuvveti kalır. Çarpı. 2'nin 4. kuvvetini aldığım için burası zaten 1 oluyor. Çarpı 1 bölü 72. 7 2 daha şurası 9 yapıyor. 72'yi 9'a bölün. Paydamız 8 oldu. Eşittir 7'nin karesi çarpı 2'nin 4. kuvveti bölü 8 de 2'nin küpü olarak yazın. 2'nin 4. kuvveti 2'nin küpü gider. Yukarıda 7'nin karesi çarpı 2'den 49 çarpı 2 98 olur.